Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün göklerde yapılıp yere indirildiğine inandığımız bir kutsal şehri, yani Kudüs'ü tanımak ve önemini kavrayabilmek için toplanmış bulunuyoruz. Kudüs'ü anlamak ve anlatmak adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz.
İlk kıblemiz, ikinci mescidimiz ve üçüncü haremimiz mübarek Mescid-i Aksa, yeryüzünde yapılıp yeryüzüne indirilen şehir Kudüs. Kendisine sahip olunduğunda dünyaya hükmedilen tılsımlı şehir Kudüs. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tüm peygamberlerin yeryüzünde toplandığı tek yer mübarek Mescid-i Aksa. Daha nice kurulacak onlarca cümle. Kudüs'ü yazmakla ve anlatmakla bitirebilir miyiz?
Değerli misafirlerimiz, şimdi Kudüs olmak üzere tüm dünyada şehit olan Müslüman kardeşlerimiz ve şehitlerimiz için 8. sınıfından arkadaşlarımız Sevdenur Beyoğlu ve Kader Sudenaz Tekin Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyeceğiz.